Samsunlulara yine tekerleme söyletmeye çalıştık. Bu renkli görüntüler sizlerle.
Üç tunç tas kayısı hoşafı.
3 tunç taş Tas
Tas. Kayısı hoşafı.
Dur, ezberlemem lazım. 3 tunç tas kayısı hoşafı.
Dağ sarkar, kaltar kaltar. Dağ sarkar, kaltar kalkar, kartal kalkar, dağ sarkar.
Al bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan <laughs> getir. Bu kadar.
Sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
3 tunç taş kayısı hoşafı.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Samsun'un gündemini hızlı ve an be an canlı yayınlarla sizlerle buluşturuyoruz. Haber unsuru taşıdığını düşündüğünüz video ve fotoğrafları bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaştırabilirsiniz. Samsun Canlı Haber TV WhatsApp ihbar hattı devrede. 0555 020 02 22.